Tabi burada bir çağrı yapalım.
Evet.
Siyaseti bir tarafa bırakalım. Sayın Kılıçdaroğlu'na da bir çağrı yapalım. Cumhurbaşkanımıza da bir çağrı yapalım. Evet, Sayın Cumhurbaşkanım, siz derseniz bu iş bitirilsin, bu iş bitirilir. Milletvekillerimize de bir çağrı yapalım. Seçmenler seçtiler. Görevlerini yaptılar. Gönderdiler sizi. 5 yıl daha orada görev yapacaksınız. İşte problem ne? Bakın en büyük problem burada. Bir terör var. Artık bu terörü durdurun.
Evet.
Her gün bir tane çocuğumuzu kurban veriyoruz. Artık kaçın çağrı, artık ben bunu bilmiyorum. Ama yarın Sayın Cumhurbaşkanım, ağzıma varmıyor söylemek ama sizin torununuz da olabilir. Sayın Kılıçdaroğlu, ana muhalefet liderisiniz. Sizin torununuz da olabilir.
Zenginler ve elit insanlar makam araçlarına, korumalı lüks sitelerine güveniyorlar.
Olabilir.
Maalesef ölenler hep gariban halkımızın çocukları oluyor. Ama bu terör ne zaman kimi nerede vuracağı belli olmaz. Lüks bir site içinde bile olabilir. Başınıza gelmeden, canınız yanmadan teşekkür ederiz.
Evet.